Merhaba, şu an Demirdöküm Kalisto markasına ait kombinin sıcak su ayarı kısmını kontrol edeceğiz ve göstereceğim size. Kombimizde üç tane düğme bulunmakta. En üstteki düğme sıcaklık ayarını gösteriyor. Ortadaki kombinin su mu, peteklerini mi ısıttığına ya da su ve petek hangisini ısıttığına dair bilgi veriyor. Aşağıdaki de yine hangi sıcaklıkta kalmasını istediğimize dair bir bilgi. Şu an kombimiz kapalı durumda. Şu, şu şekilde kapalı olduğunu gösteriyor. Kombiyi sadece su kısmının açık olmasını istiyoruz biz. Yukarı yaptığımda şu an kombi, petekler ve su birlikte çalışıyor. Ama ben peteklerin çalışmasını istemiyorum. Bu yüzden su musluğu, musluk işareti olan kısma getirdim çizgili yeri, burayı. Şu an sadece su çalışıyor. Ben yukarıdan en üstteki düğmeden de sıcaklık ayarlarını yapmıştım. Şu an kombinin sadece su kısmı çalışıyor. Yaz dönemi için. Kış döneminde peteklerin çalışmasını istersem de hemen şu şekilde tekrardan göstereceğim. Petek ve suya birlikte getirdiğimde ikisi birlikte çalışıyor ama biz şu an sadece suyun çalışmasını istiyoruz. Suyun sıcak olmasını istiyoruz. Bu şekilde su çalışıyor ve su artık sıcak gelecek. Petekler çalışmayacak.